Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir, haliniz, keyfiniz yerindedir. Bu soğuk kış günlerinde ayaklarınızı sıcacık tutacak kadife ipimizden bu şekilde bir ev botu yapacağız. Şöyle göstereyim, püsküllü, altına tabanlık kullandık. Tatlı mı tatlı, şirin mi şirin bir ev botu yapacağız bugün. Dilerseniz önce bir malzemelerimize göz atalım. Tabanlığımız kendinden delikli, bu şekilde tabanlığımız. Kadife ipimiz. üç buçuk numara tığ kullandım arkadaşlar. İlk sırayı yaparken arkadaşlar şurayı, ben burada ilk sırayı yaparken siyah ipimle öncelikle burayı bir dolandım. Çünkü kadife iple direkt geçmedim, açılma falan olmasın diye. Bu siyah ipimizle ilk sırayı yaparken de üç buçuk numara tığımız kalın olacağı için şöyle daha ince bir tığ kullandım arkadaşlar. Hemen Bismillah deyip başlayalım arkadaşlar. İpimi böyle alıyorum. Şu şekilde şu arka tam uç noktadan başlıyorum arkadaşlar. Tam şurada tepede gördüğünüz gibi zaten kendini belli ediyor. Tam tepede buradan başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ipimi arkadan aldım. Tığımı geçiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu alıyorum. Sonra buraya ipi de aradan yürüterek bir tane daha alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu tabanlığımız otuz yedi ve otuz sekiz numaraya uyumlu. Botumuz da otuz yedi ve otuz sekiz numara olarak öreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar yapmamız gereken başlangıçta buraya iki defa batıyorum. beş bu tarafa, beş de bu tarafa, iki tane batacağım. Toplamda on bir tane bu topuk kısmında çift batmış olacağım arkadaşlar. Burayı yapacağım. Burayı da tekrar buradan dönüşte göstereceğim arkadaşlar. Buraya iki defa battım. Bu şekilde ip, bu arkada kalan bir parça ipim var. Onu aradan yürüteceğim. Araya zincir çekmeden bu sırada, yani bu tarafta araya zincir çekmeden, başına dolamadan yandaki deliğe geçiyorum arkadaşlar. Battım. Şöyle ipimi alıyorum. Bir. Bir defa daha batıyorum arkadaşlar. İki. Evet arkadaşlar, bu şekilde beş tane daha. Ya beş tane yapacağım ve tepe ile beraber altı olacak arkadaşlar. Şöyle bir, iki yaptım. Üçüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Burası ilk sıra olduğu için ve tabana direkt battığımız için tabanda delikli ama yine de biraz zor oluyor arkadaşlar. iki, şu ilk tığı battım. Şu iki, bir, iki, üç, dört. Bir tane daha yapıyorum. bir, iki. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane burada çift battım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi altı tane çift battım. Şimdi burada bir zincir çekiyorum bu şekilde. Bu defa tek tek arkadaşlar. Şu e, şöyle göstereyim tabanlığımızda. Şu yukarıdaki tam köşeye gelecek yere kadar tek batacağız arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Bir tane tığ battı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane tığ battı. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane tabanımıza tığ battı yapıyorum. Bir zincir, bir tığ battı yapıyorum. Bir zincir, bir tığ battı yapıyorum. Arkadaşlar bunu bu şekilde bir zincir bir tığ battı yapana kadar yapıp, çok özür diliyorum, bir tığ battı bir zincir çekip yapıp buradaki köşeye kadar gelelim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, şurada gösterdiğim bir tane köşeye geliyordu. bir, iki, üç, dört, beş tane çift yapmıştık. Burada da tepeyi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı burada, altı burada, on iki. Bir de tepe olacak, on üç tane çift batacağız. Onun için burada altı tane kalana kadar bir zincir, bir tığ battı yaptım. Ve şu şekilde iki, dört, altı tane bıraktım. Şimdi buraya gelince yine çift batıyorum arkadaşlar. bir, şöyle iki, bir, iki. Bu şekilde iki iki batarak tepeye geliyorum. Şöyle iki. Çift battığımız yerlerde arkadaşlar araya zincir çekmiyoruz. Sadece tek battığımız yerlerde iki delik arasına bir zincir çekiyoruz. Şu şekilde bir, iki. İlk böyle birkaç sıramız biraz zor oluyor arkadaşlar. Ama model çıkınca örmemiz daha iyi oluyor. Daha bir rahat örüyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane tepeye yaptım yine çift yedi. altı tane de buraya yapıyorum. Toplam on üç tane burun kısmında on üç tane olacak arkadaşlar. Bu şekilde tekrar bu şekilde yapıyoruz. bir, iki. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört. iki tane daha çift batacağım arkadaşlar. bir, bir, iki. Tekrar bir yanlışlık olmasın arkadaşlar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, altı tane. Tekrar buradan şuradan beş tane delik kalana kadar bir tığ battı, bir zincir, bir tığ battı, bir zincir yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir tığ batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tığ yapıyorum. Bir zincir, bir tığ, bir zincir, bir tığ yapıyorum. Bunu bu şekilde yaparak buradan beş tane delik kalana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tığ battı, bir zincir çekerek burada beş tane delik kalana kadar geldim. Şimdi yine aynı şekilde buraya bir, iki çift batıyorum. Şu şekilde ipim kaçtı arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bu şekilde yapıp tepeye kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaparak tabanımızın ilk sırasını bu şekilde ipimizle geçtik. Şimdi kadife ipimizi alıyoruz.
Şöyle ipimi doluyorum parmağıma. Şimdi kalın tığımızı alıyoruz arkadaşlar. Kalın tığımıza devam ediyoruz. Buradan battığımız bu topuk kısmında tepeden battığımız yere şu şekilde tığımla giriyorum arkadaşlar ve şöyle ipimi alıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Aynı yerden bir defa daha batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir defa daha batıyorum ve böyle ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar başına alıyorum. Şu kalan ipimizi aradan yürütüyoruz arkadaşlar. İpimi tığımın başına aldım ve iki şu şekilde şu iki deliğin arasından, şuradaki siyah ipin arasından geçiriyorum arkadaşlar ve yine ikili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ilk bir iki sıra biraz zor oluyor ama ondan sonra yapabiliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar çift battığım yerlerde bir arasına, yani çift battığım iki, şu şekilde göstereyim. Buralara çift batmıştık. Burada bir tepeye bir araya, bir tepeye bir araya bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi araya battım. Şimdi tepeye batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Tepeye battım. Şimdi başına doladım. Bu defa araya batıyorum arkadaşlar. Başına doluyorum. Tepeye batıyorum. Başına doluyorum. Şu şekilde araya batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle ikili trabzanlar yapıyoruz. Başına doluyorum. Tepeye yapıyorum. Başına doluyorum. Araya. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an tepeye batıyorum. Şimdi bu şekilde araya. Son defa tepeye batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde Evet arkadaşlar, bir tepeye bir araya, bir tepeye bir araya bu şekilde son tepeye battığımız yere kadar geldim. Şimdi bu tekli kısımlarda iki tane tek yapıyorum, bir tane çift yapıyorum. İki tane tek yapıyorum, bir tane çift yapıyorum. Çünkü sonraki sıralarda şu alanların, şuraların dar olmaması için bir nevi artırma yapıyoruz arkadaşlar. Burada iki tane tek yapacağım, bir tane çift yapacağım. Şöyle ipimi alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde birinci tek, ikinci tek, bir, iki tek yaptım. Buraya çift batacağım arkadaşlar. Bu bir, bu iki, bir, iki. Buraya da çift battım arkadaşlar. Yine tek batıyorum. Bir tane daha tek batıyorum. Buraya da arkadaşlar bu şekilde başına doluyorum ve çift yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki tek bir çift, iki tek bir çift yapıp şu çift battığımız yere kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde çift battığım yere kadar tek tek çift, tek tek çift yaparak geldim. Şimdi burada yine aynı şekilde ipimi tığımın başına doluyorum. Bir tane tepeye yapıyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir tane araya yapıyorum. Tığıma doladım. Tepeye yapıyorum. Tığıma doladım. Araya yapıyorum. Doladım. Tepeye yaptım. Doladım. Araya yaptım. Bu şekilde arkadaşlar çiftli yerlerde bir tepeye bir araya, bir tepeye bir araya, kenarlarda da tek tek çift, tek tek çift yapıp sıranın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde örerek sıranın sonuna kadar geldim. Buradan birleştirdim. Bir üst sıraya çıkıyorum ve bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Burada arkadaşlar bu modeli oluşturmak için Bir içten bir dıştan ilmeklerimizi bir içten bir, bir içten bir dıştan alarak bu şekilde bir model kuracağız arkadaşlar. İki zincir çektim. Tığımın başına ipimi doladım. İlki şu şekilde aradan alıyorum. Şu ilki tekrar gösteriyorum. Şu şekilde aradan alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Bunu dıştan almıştık. Bunu da şu şekilde şöyle ipimi alayım arkadaşlar. Bunu dıştan aldık. Bunu da şu şekilde iç kısımdan alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımı başıma doladım. Bu şekilde bunu dıştan aldım. Bunu içten aldım. Şunu tekrar şu şekilde dıştan alıyorum ve ikili trabzan yaptım. Tekrar başına doladım. Bu defa içten alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın hatta şöyle küçücük bir modelimiz oluşmaya başladı bile. Tekrar tığımın başına doluyorum arkadaşlar. Bunu dışarıdan alıyorum. Diğerini şu şekilde içeriden alıp ikili trabzan yapıyorum. Doladım başına. Bunu dışarıdan alıyorum. Tekrar doladım bunu şu şekilde içeriden alıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar doluyorum. Şu şekilde göstereyim. Bunu dışarıdan alıyorum. Doladım. Bunu şu şekilde içeriden alıyorum. Doladım. Dışarıdan ikili trabzan. Doladım. İçeriden ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar küçücük bir modelimiz oluşmaya başladı bile. Bunu bu şekilde arkadaşlar bir içten bir dıştan, bir içten bir dıştan alarak sıramızın sonuna kadar, şu şekilde sıramızın sonuna kadar bir içten bir dıştan alıyoruz arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar gelip oradan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine sıramın sonuna kadar geldim. Bir içten bir dıştan alarak sıramı tamamladım. Bu benim bir ikinci sıram oldu. Yine iki zincir Çekiyorum. Tığımın başına doladım. Şu şekilde zaten belli arkadaşlar. İçeride olanları içeriden, dışarıda olanları dışarıdan alarak yine devam edeceğim. Tığımın başına doladım. Bunu bu şekilde dışarıdan alıyorum. Yine başına doladım. Bunu içeriden alıyorum. Doladım. Bunu dışarıdan alıyorum. Doladım. Bunu bu şekilde içeriden aldım. Tekrar doluyorum. Dışarıdan iki trabzan yapıyorum. Doladım. İçeriden iki trabzan yapıyorum. Yine de arkadaşlar bu şekilde hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan içeride olanları içeriden, dışarıda olanları dışarıdan. Bakın belli oldu zaten şu şekilde. Dışarıdakileri dışarıdan, içeridekileri içeriden alarak tekrar sıramızın sonuna kadar tekrar gelelim arkadaşlar. Ondan sonra şunu da göstereyim. Bu üçüncü sıraya gidiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sırayı tamamladıktan sonra dördüncü sıramızda artık burun kısmından kesip kesip gelerek bu görüntüyü çıkaracağız arkadaşlar. Yine bu üçüncü sıramız. Üçüncü sıramızı da örüp hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan örüp tekrar sıra başında devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine topuk kısmına yani sıramı bitirdim. İki zincirimi çektim. Bu arada arkadaşlar birleştirdiğimiz yerler şu şekilde içte kalmış oluyor. Şunlar dışta kalıyor. Yine bunu bu şekilde hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan bir tığ, tığımın başına ipimi aldım. Dışta olanı dıştan alıyorum. İçte olanı içten. Bir saniye arkadaşlar. Şu şekilde içten aldım. Yine başına doladım. Bunu dıştan alıyorum. Bunu da içten alıyorum. Bu sıramızda arkadaşlar şu modeli kurmaya başlayacağız. Yani şuradan eksiltmeye başlayacağımız için buraya şöyle göstereyim. Bu sıramızı şuraya kadar yapıyoruz ve oradan videomuza devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam ortadan şöyle gösteriyorum. Tam burun kısmının bir yanındakine kadar geliyorum arkadaşlar. Hatta şunu da şu şekilde iç kısımdan Alıyorum. Şimdi bunu dıştan alacağım ama burada kesme işlemi yapacağım için şu şekilde şu şekilde kesme işlemi yapacağım için üçünü birlikte alıyorum arkadaşlar dıştan. Şimdi tığımın başına yine doladım. Burası tam burun kısmı. Bunun sağındaki ve solundaki dıştan olanları üçünü birden topluyorum arkadaşlar. Tığımı doladım. Bunu alıyorum. bir. Ortadakini alıyorum. iki. Ve diğer tarafındakini alıyorum. üç. Bunu bu şekilde üçünü birden arkadaşlar. Bu biraz zor oluyor arkadaşlar. Çünkü üçünü birden alıyorum. Topladım. Ve bir şekilde şu şekilde bir defa da bu şekilde alıyorum ve uç burun kısmını bu şekilde ilk kesme işlemimizi yapıyoruz. Sonrasında yine burayı içten alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yine dıştan alıp ikili trabzan yapıyorum. Kesme işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar yine içten dıştan içten dıştan alarak bu şekilde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yine bunu sıra sonuna kadar, hatta sıra sonuna kadar değil, bunu bu şekilde devam edip tekrar burun kısmına gelene kadar örelim arkadaşlar. Ortadakini, sağdakini ve soldakini üçünü birlikte toplayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine kesme yapacağımız yere kadar geldim. Bu şekilde ortadakini, sağındakini ve solundakini şu şekilde üçünü birden toplayacağız arkadaşlar. Tığımın başına doladım. Birinciyi aldım. Ortadakini aldım ve diğer köşedekini aldım. Şu şekilde üçünü birden topluyoruz arkadaşlar. Burası dediğim gibi üçünü birden topladığımız için arkadaşlar biraz zor oluyor ve bu şekilde topluyorum. Devamı yine aynı şekilde arkadaşlar. İçten dıştan alarak bu sıramızı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Burun burundan kesme işleminden başka hiçbir işlem yapmıyoruz tekrar arkadaşlar. Aynı sırayı devam ediyoruz. Bir sıra daha göstereyim arkadaşlar. Onun devamında bir kesme işlemi daha yapalım arkadaşlar burada. Tekrar şu kısma kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine kesme işlemi yapacağım yere kadar geldim. bir, iki, şu an üçüncü kesme işlemi yapıyorum. Tığımın başına doladım. bir, iki ve üçüncüyü şu şekilde biraz da pırttırmamaya çalışıyorum. Tamam. Bu şekilde topluyorum arkadaşlar. Sonrasında Bu şekilde yine devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde arttırma ve eksiltmemizi arkadaşlar şöyle dokuz veya on sıra olana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Ayak, ayağınızı ölçebilirsiniz bu şekilde. dokuz sırada yapabilirsiniz, on sırada yapabilirsiniz. Bu şekilde işlemimizi devam edip kesim işlemlerimizi bitirene kadar yapalım arkadaşlar. Onun sonrasında videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben on sıra eksiltme yaptım ve botum bu şekilde oldu. Şimdi şu şurası bilek kısmını yapacağım arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz istediğiniz uzunlukta, hatta iki üç sıra, çok uzun sevmiyorsanız iki üç sırada yapabilirsiniz. Çok uzun seviyorsanız yedi sekiz sırada yapabilirsiniz. Normal olarak da beş altı sıra uygun, ideal oluyor arkadaşlar. Kesme işlemimiz bittikten sonra yine hiçbir kesme, arttırma, eksiltme yapmadan bu şekilde arkadaşlar iki zincirimi çektim. Hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan bu şekilde yine modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bir içeriden bir dışarıdan alarak botumuzu devam ettiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi botum tam şey olduğu için örmem artık daha da kolaylaştı. İlk birkaç sıra çok zor oluyor arkadaşlar ama model kendine geldikçe örmeniz daha da kolaylaşıyor. Bu şekilde arkadaşlar hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan iki, üç, dört, beş sıra istediğiniz boyuta gelene kadar örelim ve ondan sonra da püsküllerinin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde örerek şöyle beş sıra ördüm arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor yandan görünüşü. Önden alırsam şöyle beş sıra yükselttim. Şimdi püsküllerinin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Püskülümüzü yaparken bu şekilde istediğiniz ölçüde bırakıyorsunuz. O zaten şu şekilde. O zaten kendi modelini alıyor arkadaşlar. Şu şekilde batıyorum.
Şöyle alıyorum arkadaşlar ve buraya bir sık iğne yapıyorum. Ve bu şekilde ipim kendi modelini alıyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar bu defa içten dıştan, içten dıştan olan yerler tam şu aralara batıyorum arkadaşlar. Aralara batarak şu şekilde ipimi bırakıyorum. Bu şekilde ipimi bırakıyorum. Alıyorum ve buradan bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yana geçiyorum. Bu şekilde batıyorum. İpimi uzatıyorum. Alıp bir saniye arkadaşlar, şöyle alamadım. Yana geçiyorum. Şu şekilde ipimi bırakıyorum. Böyle alıp sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde hepsinin aynı hizada olup püsküllerimizi yapıp sıranın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben botumun püsküllerini de yaptım, bitirdim. Evet, şu şekilde oldular. Tam bu soğuk kış günlerinde ayaklarınızı sıcacık tutacak bir bot yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler olsun.